Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle güncelleme geldi ve ben direkt oyuna girmeye çalıştım ve girdim arkadaşlar. Çok değişik bir güncelleme. Siz nasıl buldunuz mutlaka yoruma yazın arkadaşlar. Şurada hemen bir pinler falan geldi, güzel. Kanalıma abone olarak ve videolarıma like atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hemen bir maplere bakmak istedim. Aga be, mağara arası ve karanlık geçit gitmiş arkadaşlar. Buna bayağı bir üzüldüm ben açıkçası. Şuradan hemen bir ücretsiz ödül var. Güzel, 740 altın verdi. Bayağı bir iyi arkadaşlar. Şuradan hemen karakterlerin özel pinlerini almak istiyorum. Bakalım neler çıkacak. Oo, çok güzel arkadaşlar. Bo'ları iyi ki almışım. İki tane de Bo'nun da bayağı güzel ve şık duruyor arkadaşlar. Bakalım animasyonlu mu? Şuradan hemen Bo'yu bulayım arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz güncellemeyi mutlaka yoruma yazın arkadaşlar. Beğendiniz mi, sevdiniz mi diye. Şuradan hemen bir o iki tane özel pinleri de koyalım şöyle. O ikisini de aynı anda koyduk. Güzel, bayağı bir güzel. Şöyle hemen bir maçı denemek istiyorum arkadaşlar. Bir hemen şuradan şöyle bir ekranı bakalım. Bence eskisi daha iyi diye ama olsun, yine de idare eder. Şöyle hemen bir maç girmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bir Crow aldım. Burada Crow gitmez ama bir deneyeyim dedim. Yalnız maçın başlamasına bence bu kötü oldu. Ne bileyim, değişik geldi bana bir. Bayağı bir ben 2018 sonunda yüklemiştim. Çok değişik geldi. Yani biletler falan vardı o zamanlar. O zamanlar bayağı bir iyiydi arkadaşlar. Zaten taşlar da falan bayağı bir ucuzdu. Şu an bayağı bir pahalı. Bu bizim için bayağı bir sıkıntı arkadaşlar. Zaten video içeriği falan çıkartmada bayağı bir zorlanıyorum. Şöyle hemen bir yükü alalım. İki yük oldu. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Yani açılış ekranını mutlaka yoruma yazabilirsiniz. Şuradan hemen bir adam var mı yok diyeyim demek istiyorum. Güzel arkadaşlar. Hiç kimse yok. Şuradan hemen çalıları yoklayalım ki pusu kurmasından. Şöyle hemen bir şunları yavaşlatayım. En azından primo atlarsa diye ben bir kaçacağım arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. 8 kişi kaldı. Umarım artı kupa alırız. 750 kupa üzeri oynuyorum ve maçlar çok zorluyor arkadaşlar. Şöyle bir ortayı yoklamak istiyorum. Güzel, adam yok. Hadi be. Aa, 7 kişi kaldı. Güzel. Oo, 6 kişi, 5 kişi. Oha, ne oluyor ya? Güzel arkadaşlar. En azından artı bir cepte, 4 kaldı. Dördüncüyüz. Garanti ilk 4 bizde. Ama şu primolar var. Onlar kesin bana oynayacak. Şöyle çünkü bayağı bir sıkıntı. Benim buradan ulti kasmam lazım arkadaşlar. Şöyle zehirlettim. Çok güzel.
Primo meta olduğu için burada bir sıkıntı. Şöyle hemen biraz ulti kassam, birkaç tane daha vursam güzel arkadaşlar, vurdum. Şuradan bir teknik yavaşlatıp üstüne atmak istiyorum. Hadi be, az canı kaldı ya. 1300 canı kalmıştı. Uf, neyse arkadaşlar, en azından artı 4'ü kaptık. Bu da bir güzel ustalık sistemi de çok değişik olmuş. Bayağı bir zorlayacak. Hemen şuradan Squeak'le sıcak bölge oynamak istiyorum. En zevk aldığım haritalardan biri. Map'lerden yani. Açık alan bir de çok güzel arkadaşlar. Şuradan hemen bir maçımıza geçelim. Yalnız karşısı kompta B var. Bizim için hepsine anti. Bu bizim için biraz bir tık zorlayacak arkadaşlar ama defansif bir şekilde oynarsak garanti bizde. Şöyle hemen bir aksesuar bastım. Şu emzi alsak var ya çok iyi olur. Güzel, bizim bo aldı. Ben de öleceğim galiba çünkü B var. Uf. Tutturdum mu? O kaçtım. Yine vuruldum ya. Vallahi kaçarken vuruldum. Sıkıntı arkadaşlar zaten. Bir de random girdiğim için baya bir zorluyor. Takımım da yok. Ya ben genelde solo kasıyorum. Şöyle bir mapleri denemek istedim. Yalnız güzel mapmiş böyle. O B'yi aldım. Güzel arkadaşlar. Şunu da alalım. Şimdi kontrolü ele geçirmemiz lazım. Yoksa eksi yiyeceğiz. Hemen şöyle bir aks attım. Şuradan gelen varsa yavaşlatır diye. Tick var zaten orada. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Ben öleceğim garanti herhalde. Evet, öldüm. Adamlar var ya öne geçecek gibi duruyor. Çünkü alanı korumaya çalışıyorlar. Baya bir sıkıntılı bu bizim için. Emz de var zaten. Şöyle hemen bir tane vurdum. Ultiyi kastım arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bir atmayı denedim. Ah be, vallahi kaçtı ya. Şöyle çok güzel vurduk. Güzel arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Baya bir heyecanlı maç çünkü. Abi kesin öleceğim ya. Baya bir uf bir beni. Oo, çok güzel arkadaşlar. Ama Tick'in kafası geliyor ya. Olsun. Adamlar %50 yaptı. Biz daha 27 yaptık. Umarım kazanmam lazım. Yoksa eksi 7 falan yiyeceğim. Baya bir kupa düşeceğim arkadaşlar. Bizim acilen ortaya tutmamız lazım. Baya bir sıkıntı çünkü şuradan hemen bir ulti kasmam lazım arkadaşlar. Şöyle hemen bir tanesini vurmak istiyorum. Güzel arkadaşlar. Oo güzel, bir iyi aldık. Çok güzel. Aa, Tiki ulti geldi. Yavaşladı. Güzel. Şöyle hemen bir kafasını da öldürelim. Hadi bakalım. Kontrolü ele geçirdik gibi. İnşallah kazanırız. Şöyle aa bir ya pusucu abi ya.
Maç gitti mi bizde mi? Çok heyecanlıyım. Gerçekten. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Bir tane vuralım şu tike. Ben de öldüm. En azından bu tuttu ortaya. Çok güzel arkadaşlar. %80 oldu. Rakibin de %80. Son 17 saniye. Şöyle hemen bir Emz ölmesi lazım. Tamam, güzel arkadaşlar. Emz öldü. Şuradan B'yi de öldürsek hiçbir sıkıntı kalmaz. Güzel, bizim adam tik atladı. Güzel. Ve %100 yaptık arkadaşlar. Çok heyecanlı maçtı. Güzel oynadım. Bayağı bir çevirdik. Çok bayağı bir zorladı %50'den çevirmek. Şöyle 50 tane de ustalık şeyi verdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve videomu like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.